Pandemi döneminde iyice yaygınlaşan online antrenmanlarla birlikte spor yapmak artık herkes için çok daha kolay hale geldi. Peki evde spor yaparak kilo vermek ve fazlalıklardan kurtulmak gerçekten mümkün mü? Tüm merak edilenleri konuşmak üzere egzersiz uzmanı Ebru Karaduman bizlerle. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin diye hitap edebilirim değil mi?
Tabii ki.
Çünkü e, <laughs> çok uzun yıllara dayanıyor bizim tanışıklığımız diye. Ee, bir kere tanıştık, sonra bir daha görüşmedik bugüne kadar diyeyim. Benim Spor Aşkı diye bir programım vardı N T V, N T V Spor'da yayınlanan. E, belki hatırlarsınız. Hatırlamayanlar <laughs> çok olabilir çünkü çok geçmişte kaldı. Kaç sene olmuştur ya? on beş on altı sene olmuştur en az <laughs> deyince. Ee, bir, kendisi de <laughs> konuk olarak katılmıştı ve taklalar atarak girmişti stüdyoya.
Evet.
E, jimnastikçileri konuk almıştık aynen, değil mi?
Es Evet, evet, benim öğrencilerimi getirmiştim. Ben miniciklerdi.
Ne güzel.
Ben de taklayla bir giriş yapmıştım.
Sen de <laughs> çok, sen de bir miniciktin yani. Ee, gerçekten çok güzel bir programdı. Seni tekrar ağırlamak, seninle program yapmak çok keyifli gerçekten.
Benim için de öyle.
Bizim e, ekip arkadaşlarımızla da ayrıca bir e, yayıncılık deneyiminiz daha da var. O yüzden rahatım. E, rahat sohbet de edebiliriz herhalde.
Aynen. Tabii ki.
E, spor aşkın senin nasıl başladı? Önce ben, ben biliyorum ama izleyicilerimiz de seni tanısınlar diye soruyorum.
Ben de o işte yıllar önce spor aşkında çocuklarımı sana getirdiğim gibi ben de sen diye hitap edebilirim diye düşünüyorum.
Lütfen.
Ee, üç yaşında çok çok hareketli bir çocuk olduğum için şu anda ben de öğrencilerimde görüyorum. Ee, bir koltuktan bir koltuğa atlayıp zıplarken annem bakmış, demiş ki ben bu çocuğun enerjisini daha pozitif anlamda harcayabileceği bir e, şekilde <laughs> yönlendireyim demiş.
Yönlendirmek istemiş yani enerjiyi, tamam.
E, o zamanlar da Nadia Comaneci'ler yıl seksen dokuz e, izleniyormuş hep böyle.
Ay. Biz orada nasıl seninle çakıştık onu anlayamadım çok yaş.
<chuckles> Olimpiyatlar izlerken böyle bir ilham almış ve beni bir jimnastik okuluna götürmüş.
Peki evet ama.
Sonra çok e, o konuda yetenekli olduğumu keşfedince e, oradaki antrenörüm de ben altı yaşında lisanslı jimnastik sporcusu oldum. O gün bugündür hala günümün yarısı ellerimin üzerinde yürüyerek geçiyor.
Ne güzel ya, çok güzel.
Evet, yani jimnastikle başlayan spor hayatım tabii değişti, dönüştü. Şu anda bir egzersiz uzmanı olarak insanlara, herkese ilham olmaya çalışıyorum. O yüzden işim diyemem, hayatım spor.
Ee, çocuklarla çalışıyorsun.
Çocuklarla da çalışıyorum. yediden yetmişe aslında onu hep öyle.
E, benle de çalışacak bu arada. Hemen biz bunu söyledik. Size de mutlaka Emrah bir kamera yollayıp benim peşimden bu, bu şeyi, tecrübemi e, yayınlayacaktır diye düşünüyorum. Ben yıllar önce böyle perende atarken çok kötü düştüm. Yani her yere perende atarak falan giriyordum ben. O kadar iyi.
Ha, öyle bir deneyimin vardı.
Tabii çok, tabii canım çok seviyordum ben. Orada burada plajda falan, evde canım sıkılınca falan hep perende atardım. Sonra çok kötü bir şekilde düştüm. Bileğimle de çok incittim. Sonra da bir korku geldi.
Hı hı.
Aslında korkularla öğreniyoruz.
İster istemez.
Yani korkular öğrenilen şeyler ya.
Tabii.
E, tecrübe belki üstüne gitseydim devam ederdim ama şu an çok özlediğim için seninle gelip çalışmak istiyorum. Sen ama dediğin gibi yediden yetmiş yediye çalışıyorum diyorsun ama e, Çocuklarla da çok çalışıyorsun.
Ne mutlu bana. Çocuklarla çok niş, yani on sekiz yıldır çocuklarla çalışıyorum.
Mesela bizi izleyen izleyici, ne güzel. Bizim izle, bizi izleyen izleyicilerimizde de mesela vardır büyük ihtimalle enerjisini <laughs> çocuklarının güzel bir yere yönlendirmeyi isteyecek anneler, babalar. Ee, ne tavsiye edersin?
Evet, şöyle, yani sadece ben kendim jimnastikçi olduğum için değil, her zaman söylüyorum, tüm sporların temeli okul öncesi dönemde başlanabilecek en temel sporların başında jimnastik geliyor. O yüzden lütfen çocuklarınızı jimnastikle tanıştırın. Özellikle üç yaş itibariyle rahatlıkla yapabilirler. Sonra benim gibi birçok uzman da onların aslında hem karakteristik özelliklerini hem de genetik anlamdaki belli fiziksel anlamdaki yeteneklerini keşfederek en başarılı olabilecekleri spora yönlendiriyor olacaklardır. Ben de bunu yapıyorum. O yüzden lütfen çocuklarınızı, e, spora ilk adımı jimnastikle atmalarını sağlayın. Sonra bakalım hangi yönde ilerleyecekler.
Hadi inşallah diyelim. Yakın dönemde bildiğim kadarıyla bir e, dijital platformda e, otuz günlük bir spor programı e, yayınladınız değil mi?
Evet.
Bizim ekiple birlikte, ellerinize sağlık.
Evet, çok keyifle
Neyi e, şey yapıyorsunuz orada, tavsiye ediyorsunuz ve aynı zamanda neyi e, söz veriyorsunuz, hedefliyorsunuz?
<laughs> hedefliyorum. Şöyle, bu otuz günlük antrenman programı öncelikle bir kere hani spora motivasyonda zorlanan kişilerin, e, çok rahatlıkla benimle sanki karşılıklı böyle beraber yüz yüze antrenman yapıyormuş gibi bir hissiyatla, e, çok da uzun sürmeyen maksimum bir program, e, yirmi, yani bir bölümümüz yirmi sekiz dakikadan oluşuyor maksimum. Ve her gün farklı bir antrenman modeli var. Yani ben eski bir milli jimnastikçiyim ama üzerine aldığım işte spor akademisi ve üzerine aldığım birçok eğitimle, e, bu otuz günlük, e, antrenman programının içerisinde bir gün pilates yapıyoruz, bir gün yoga yapıyoruz, bir gün fonksiyonel antrenman yapıyoruz kendi vücut ağırlığımızla.
Bunu hep kendi evinizde yapabileceğiniz bir şeyden bahsediyorsunuz değil mi?
Evet, hepsi...
Şimdi böyle pilates falan deyince alete falan gerek duymadan evinizde yapabileceğiniz pilates yöntemi.
Hayır, daima şunu söylüyorum zaten her yeni günde insanlar aslında o enerjiyle benimle birlikte dediğim gibi sanki bir spor salonuna gelmiş gibi kendi evinde. Ben hep şunu söylüyorum, benim belli mottolarım var artık. Ee, işte spora bahane yok, tek ihtiyacınız olan kendinizi bana bırakmak ve motivasyon. Bana eşlik edin, herkes elinden gelenin en iyisini yapsın. Onun dışında başka hiçbir şey istemiyoruz. Çünkü günden güne ben böyle hiç çaktırmadan yavaş yavaş antrenmanın dozunu arttırıyorum.
Ha.
Mesela ilk hafta yaptığımız pilates tamamen kendi vücut ağırlığımızla. İkinci haftaya geldiğimizde bir tık diyoruz ki ona hadi bugün power pilates yapıyoruz.
Hı.
Arasındaki minik farklar biraz daha az dinlenme var, biraz daha yo-, ıı, hareketlerin sayısı artıyor gibi.
Hı hı.
Aslında gerçekten benim bunca yıllık hem kendi egzersiz, e, uzmanı olarak deneyimlerimi hem de bence en önemlisi bir sporcu olarak, her gün spor yapan biri olarak o deneyimlerimi, bütün, e, püf noktalarımı, ipuçlarımı paylaştığım çok dolu dolu, Ee, şöyle söylüyorum, çok heyecanlıyım hala bu programla ilgili.
Ne güzel.
Hayallerimin ötesinde, e, müthiş bir egzersiz programının da ötesinde çok keyifli bir yolculuk.
Ne güzel.
Hep öyle dedik, bir yolculuğa çıkıyoruz.
Hı hı.
otuz günlük yolculukta herkes kendi hedefini belirlesin ve kendiyle yarışsın. Çünkü hepimiz biriciyiz.
Hı hı. Evet.
Önemli olan kendi hayaliniz, hedefiniz neyse elinizden geleni yaparak o otuz günün sonunda ona ulaşmaya çalışın. Bir kere spor sadece ne neden yaptığımızı bilmeliyiz. O yüzden burada o motivasyona ilk adım şu olmalı. Sporu neden yapmalısınız? Sporu öncelikle kilo vermek ya da kilo almak hedefinden öte sağlıklı bir birey olarak ve sadece fiziksel sağlık değil, ruh sağlığınızı da zinde tutabilmek için kendinize sporla bir her gün ya da gün aşırı ya da haftada minimum iki günle başlayıp üç gün dört güne çıkararak kendinizi hem ruhen hem bedenen hem fiziken zinde, iyi, dinç hissetmek ve ileriye dönük.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi e, şu çok geliyor benim karşıma. İşte benim spora gitmeye ihtiyacım yok ki, kilom yok vesaire. Yaş ilerledikçe metabolizma hızımız düşüyor.
Hı hı.
Öyle yirmili yaşlarda ya da gençken, yani gencin e, aslında hani onu da sınırlamak istemiyorum. İler, met, e, evet.
Metabolizmik olarak açıklıyoruz aslında, yaş değil.
Hani e, metabolizma hızımız her aldığımız yılla birlikte bir tık düşüyor. Biraz daha zorlanıyor ve en önemlisi yani bir marketten bir poşeti alıp taşıdığınızda bile hani sırtınızın, belinizin ağrımaması için, günlük yaşantınızın daha kaliteli olması için herkes sporu tadında kararında hayatının bir alışkan. Nasıl yemek yiyoruz, uyuyoruz ve belli işlerimizi yapıyoruz. Spor da bir kere hayatın bu anlamda bir parçası olması önemli.
Ben hemen çok da fazla süremizden yemek istemiyorum.
Tabii.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, biliyorum ki hepimizde bu pandemi döneminde özellikle artan, biz bu programda da çok konuşuyoruz. Neredeyse geçtiğimiz sene bu programı yaparken dört kiloydu, artı dört kilo. Şimdi geldiğimiz noktada galiba anladığım kadarıyla artı altı kilolara yakın bir fazlalığımız var. Ortalama, yani hepimizin demek istemiyorum ama çoğunluğumuzun böyle bir sıkıntısı var.
Ortalama.
Ee, ben de dahil olmak üzere. Ee, ama böyle yavaş yavaş artık hareketleşmeye, normalleşmeye geri döndüysek hareketimizi yapmaya da devam etmeliyiz. Bazı sıkıntılarınız vardır mutlaka. Bölgesel mesela kadınların en büyük sıkıntılarıdır. Erkeklerde var mıdır bilmiyorum çok fazla. Bölgesel yağlanma ya da işte kilolanma mı denmez aslında, yağlanma e, problemimiz var.
Yağlanma.
Bölgesel olarak neler yapabiliriz derseniz işte sırtım, kolum, iç bacağım, ne bileyim kalçam, karın, bel bölgem neler yapabilirim diye sorarsanız ben şimdi normalde bırakmam biliyorsunuz videomu kimseye bırakamam, kalbim sıkışıyor. Ee, ama e, sana rahatlıkla bırakabilirim çünkü çok güzel e, tüyolar vereceksin anladığım kadarıyla.
Çok teşekkür ederim. Ben hemen ayaklanıyorum o zaman.
Hem peki o zaman ben de hemen sakince gözyaşları içerisinde <laughs> stüdyoyu terk ediyorum. Senin.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
O zaman ben istiyorum ki şu anda bölgesel olarak eğer, e, bir yağlanma ya da kilo alma probleminiz varsa öncelikle şunu bilmelisiniz. Lütfen bugün göstereceğim bu egzersizleri her gün bir on dakikanızı ayar, ayırarak benimle yapmanızı tercih ediyorum. Ve tabii ki şunu da unutmamalısınız. Bu egzersizleri yaparken aynı zamanda sağlıklı beslenmeli ve bol su içiyor olmalısınız. Çünkü aksi takdirde ben spor yapıyorum ama kilo veremiyorum cümleleri biraz daha hayatınızda yoğun bir alan kaplar. O yüzden tekrar söylüyorum, sağlıklı besleniyoruz, bol su içiyoruz ve her gün mutlaka on dakika bu bölgesel egzersizleri benimle birlikte yapıyorsunuz. Çok hızlı, şöyle pratik, her an her yerde yapabileceğiniz küçük bir ısınmayla başlayalım. Böyle hemen omuzlarınızı geriye doğru çevirin. Nefes alıp nefes vermeyi hiçbir zaman unutmayın. Daima burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan nefes veriyoruz. Kolları kapat. Tekrar geriye doğru aç. Kapat. Aç ve tüm eklemleri, kasları uyandır. Ve şimdi hadi gel şöyle üst vücuttan aşağıya doğru inelim ve bu hareketleri her an her yerde rahatlıkla yapabileceğinizi fark edin. Önce sırt kaslarını ve kolları, omuzları hep birlikte çalıştırıyoruz. on tane her gün bu hareketi rahatlıkla benimle yapabilirsiniz. Eğer bir süredir spor yapıyorsanız ne yapabilirsiniz? Dumbbell'larınızı da alıp ben şöyle minicik bir kiloluk, çok abartmaya gerek yok ağırlıkları. Size biraz daha direncinizi arttıracak ağırlıklarla da sırt kaslarını, göğsü ve kolları çalıştırabilirsiniz. Şimdi şu tuz dökerken sallanan hepimizin müzdarip olduğu bir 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 hareket e, yer var ya, bölge şurası, arka kol kası. Onun için ne yapabiliriz? Gel şöyle hafif bir dizlerimi büküyorum. Burada kollar ve derin nefes alıyorum. Verirken sadece kollarımı geriye doğru açıyorum. Her hareketi on tekrar yapıyor olmanız gayet yeterli. Nefes al ve nefes ver. Hemen arkasından evet şöyle shoulder press dediğimiz bizim bütün antrenmanlarda düzenli aslında yaptığımız yine omuzları, kolları çalıştıracak bir yine bölgesel hareket. Bunu özellikle masa başında yoğun saatlerce çalışan ve sırt kaslarında ağrı hisseden, belinde, boynunda ağrı hisseden herkes de yaparsa düzenli olarak o zaman ağrılarınız azalıyor olacak. Şimdi yavaş yavaş, aslında bugün çok fazla böyle yatsırmak istemiyorum sizi. Ayakta da her şeyi çok rahatlıkla yapabileceğinizi göstermek istiyorum. O yüzden bir voleybol topu tutar gibi boynumu ellerimle kavruyorum ve karın kaslarına ve özellikle simit bölgesine, yani yan karın obliklere odaklanacağız. Bunun için derin nefes al. Her nefes verdiğinde hop dizinle dirseğini bir sağ, bir sol birleştir. Yavaş, kontrollü. Bunları yaparken her zaman Karın kasları sıkı. Harikasın. Çok basit ve pratik. Yine on tekrar yeterli. Şimdi buradayım yine. Kollarını yana aç, dirseklerden bük ve yavaşça rotasyon. Çok basit, her an, her yerde herkesin rahatlıkla yapabileceği bu bölgesel egzersizleri düzenli yaparsanız gerçekten bedeninizdeki farkı hissediyor olacaksınız. Son olarak bacak, kalça hareketlerine odaklanıyorum. Şunu unutmayın, bacak ve kalça hareketlerini yaparken aynı zamanda, yani sadece karın çalışmak, karın için yatıp mekik yapmanız gerekmiyor. Bu hareketler de çok etkili. Şimdi biraz daha etkiyi arttırmak için yine dumbbelllarımı alıyorum. Şöyle birleştirdim. Bu hareket hepimizin bildiği aslında squat hareketi. Yani bir çömelme var ama önemli bir püf nokta var bunu yaparken. Eğer dizlerinizde zaten bir sakatlık varsa lütfen derin çömelme yapmayın. Bunu yaparken indiğinizde arkada bir koltuk olduğunu hayal et. Hafifçe kalçayı değdir ve bunu yaparken dizlerinin ayak parmak uçlarını geçmediğinden emin ol. Minik bir çömelme yap. Hemen yukarıya ve yukarıda kalça içeriye, karın sıkı. Al nefesini, nefes verirken yukarıya. Haydi gel benimle. Ver nefesini. Son dört, üç, iki, biraz gel derinleşelim, burada kal. Harikasın. Şimdi biliyorum ki basenlerden de çok şikayet oluyor genelde. Dumbbell'lar elinde ağırlıklar. Eğer bu arada dumbbell'ın yoksa lütfen herhangi bir su şişelerini dumbbell yapabilirsin rahatlıkla. Ve bak buradayım. Sol bacağımı arkaya ve çapraza doğru götürüyorum. Hafif dizimi büktüm, tekrar yukarıdayım. Geriye lunge hareketinde biraz daha çapraza ayağımı koyduğum için yine basenlerde maksimum etkiyi hissediyor olacaksın. Gel burada kal. Hemen diğer tarafa da yapalım. Evet. Ben sevgili Burcu'nun bıraktığı sahneyi çok yoğun kullanmamak için hızlı hızlı hareketleri gösteriyorum. Ve daha yapılabilecek birçok tabii ki hareket var. Tekrar tekrar unutmayın. Eğer kilo vermekle ilgili bir hedefiniz varsa her gün bu hareketleri yaparken aynı zamanda açık havada ya da evde olduğunuz yerde minimum otuz dakikalık tempolu yürüyüşlerinizi de aksatmayın. Böylelikle vücudunuzdaki yağ yakımı hızlanacak.